Nelson Moss başarılı bir reklamcıdır. Hayatı iş ve başarı odaklıdır. Ancak özel hayatı pek de yolunda değildir. Bir gün ehliyet sınavında Sara Deever ile karşılaşır. Sara, Nelson'ın tam tersi bir karakterdir. Spontane, enerjik ve hayatı dolu dolu yaşamayı seven bir kadındır. Sara, Nelson'a ilginç bir teklifte bulunur. Bir ay boyunca, Kasım ayı boyunca birlikte yaşamak. Nelson bu teklife ilk başta şaşırır. Ancak hayatında bir değişiklik yapmaya ihtiyacı olduğunu da hisseder ve teklifi kabul eder. Kasım ayı boyunca Nelson ve Sara birlikte vakit geçirirler. Bu süre zarfında birbirlerini daha yakından tanırlar. Nelson, Sara'nın enerjisine, yaşam sevincine hayran kalır. Sara ise Nelson'ın içindeki hassasiyeti, iyiliği keşfeder. Birlikte geçirdikleri zaman ikisini de değiştirir. Nelson, işkolik yaşamından uzaklaşır, hayata daha farklı bir gözle bakmaya başlar. Sara ise ilk defa birine gerçekten aşık olur. Ancak bu aşkın önünde aşılması gereken bir engel vardır. Sara'nın geçmişi onu karanlık bir sırla saklamaktadır. Sara ciddi bir hastalığa sahiptir ve bunu Nelson'dan saklamaktadır. Hastalığı ilerledikçe Nelson'dan uzaklaşmaya başlar. Nelson, Sara'nın hastalığını öğrendiğinde yıkılır. Ancak onu kaybetme korkusu ona daha da güç verir. Sara'nın yanında olmak, ona destek olmak için elinden geleni yapar. Kasım ayı sona erdiğinde Nelson ve Sara'nın ilişkisi de bir dönüm noktasına gelir. Sara hastalığı nedeniyle Nelson'ı bırakmak ister. Ancak Nelson onu bırakmaya niyetli değildir. Ona olan aşkı her şeyin üstündedir.